Karşınızda yeni parfümüm. Ta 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 te.
Elçi sen iyi misin?
Sen iyisen ben de iyiyim.
Şu elimde görmüş olduğum biber gazını buna deodorant diye kakalıyor muyuz?
Vay, gayet güzel fikirmiş ya.
Polise şikayet etsen sonra polisler de beni alsalar hapse atsalar. İyi mi olur? Olacak iş mi şimdi yani?
Songül teyze ne polisi ne şikayeti?
Bak, Sevil çok üzülür. Hapisteki kadının kızı diyecekler.
Abi bak ne polisi gözünü seveyim. Akşama kadar uğraşırız bak. Bak. Ana! Geçti bak eskisinden daha iyi oldu. Vallahi hadi bir git abi ya.
Kapı dertinde bu ne kanki pampa?
Alice'in en sevdiği deodorant.
Gerçekten mi?
Aklıma Pamuk Prenses masalı geldi.
Bir gün senin Pamuk Prenses olduğun bir masal olursa eğer, kötü kalpli kraliçe değil, beyaz atlı prens olurum.
Başta yine Kavak Yelleri eser, gönül ince bir sızı sezer tam bize gülmüşken. Tarih yine yan mı çizer aşkta, giden olur gitmeyen olur. Yine dengi dengini bulur tam dize gelmişken, İnadına hep bizi mi bulur?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de. Show başlıyor.